O yok, o yok, o yok, o yok, o yok. Bırakın. Bugün, bugün ne olursa olsun, bugün e, bizim başbakanımızdır. Bırakın. Onu demeyelim, boş verin. Bırakın. Boş verin. Ne, bakınız, bakınız ne Tayyipler gelir geçer ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti dimdik ayakta kalır, dimdik. Bunlar da gelip geçecek. Oraya layık olan insanlar gelecek. Türkiye Cumhuriyeti'ne layık olan insanlar gelecek. Öyle yok, öyle yama yok. Gelip geçicidir onlar, hiç merak etmeyin. Neler geldi, neler geçti doksan yıldan beri. Bunlar da gelecek. Bunlar Abbas yolcu gelecekler. Siz götüreceksiniz. Hep beraber götüreceğiz bunları. Beraber götüreceğiz, beraber.
Kemal Paşa'yı Kemal Paşa yönetsin. Bu kadar basit. Kemal Paşa'yı.
Evet. Bir dakika, bir Ahmet bir şey, önemli bir şey var.
Arkadaşlar, Mustafa Bora arkadaşımız büyük seçim otobüsünün önüne giderse acilen büyük seçim otobüsünün önüne gitmesi lazım. Mustafa Bora.
Şimdi, şimdi, şimdi Çambel'deyiz. Çambel'de daha önceki İl Genel Meclisi üyemiz gerekli çalışmaları burada yapıyordu, beraber yapıyordu. Onun yettiği yerde ben, benim yettiğim yerde o yardımcı oluyordu. Beraberdik. Bundan sonra artık İl Genel Meclisleri kapandı. Bizim burada mahallemiz oldu. Zaten çöpünü alıyoruz. Bütün taş döşenmedik mahalle, sokak kalmayacak. Buradan size söz veriyorum arkadaşlar. Taş döşenmedik mahalle, sokak asla kalmayacak. Ben buradan Çambel'lerin hepsinin huzuruna söz veriyorum. Piknik alanlarını yapacağız. Köy ne ister? Köy, köy ne ister? Bir sefer bayanlar, bu toplumun yarısı bayan ya, bayan. Ben diyorum ki sizin için elimden gelen her şeyi yapacağım. Size spor alanları yapacağız. O aletleri koyacağım en kısa zamanda. Park yerini yapacağız. Düğün salonu zaten ilk önce onu yapacağız. Düğün salonu kesinlikle o olacak. Kesinlikle. Bana Bana muhtar yer versin. Bakınız Örnekköy'de altı dönüm bir yer verdi, çıktı. Oraya çok harika bir rekreasyon alanı yaptık. Kemalpaşa'nın küçüğünü yaptık. Köyümde bana yer bulsun, yer bulalım. Yapmayan namerttir. Yapmayan namerttir. Beraber olacağız. Evet. Artık kardeşçe, arkadaşça, abi kardeşçe hep beraber olacağız. Burası tarımla geçilen bir yer. Kiraz bahçesi var. Kirazla geçilen birçoğu öyle değil mi arkadaşlar? Doğru. Kiraz alım yerinin çok önemli olduğunu biliyorum ben. Kiraz alım yeri de. Yer bulursak onu da yapacağız zaten. Kiraz alım yeri de mutlaka yapmamız gerekiyor. Bir de artık e, belediyeler zaten rutin olarak taş döşemedir, çöp toplamadır, park yapmadır. Bunlar zaten rutin olarak yapılıyor.
Bizim burada yerelde kalkınma ne olur? Onu ben beş yıldan beri bunu düşünüyorum. Bunu yapıyoruz zaten. Yerelde kalkınma. Dar gelirliye nasıl yardım etme? Dar gelirlinin elin cebine nasıl biraz para koyma? Bu çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Niye biz bir iki yüz tane öğrencimize